Herkese merhabalar, ben Eda ve videoma hoş geldiniz. Bugün benden en çok konuşmamı istediğiniz konulardan biri hakkında konuşacağım. Ben YouTube'a nasıl başladım? Bunu biraz anlattıktan sonra siz hala iki bin yirmi bir yılında hala yeni bir kanal açıp YouTube'a başlayabilir misiniz? Nelere dikkat etmeniz gerek, neler sizi bekliyor? Bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Bunları anlatırken de aslında bir medya ve görsel sanatlar mezunu ve aynı zamanda bir sosyal medya uzmanı gözüyle ve aynı zamanda yeni başlayan bir YouTuber gözüyle bu durumu size anlatmaya çalışacağım. Hazırsanız ilk başta kendi serüvenimle başlamak isterim. Şöyle ki ben tabii henüz yolun çok başındayım. Hala bir şeyler deniyorum, yanılıyorum, öğreniyorum. Bu kendi tecrübeme dayanarak bir şeyler anlatmaya çalışacağım size. İlk başta ben neden ve nasıl başladım bundan bahsetmek istiyorum çok kısa. Eminim sizin de çevrenizde, eğer bu videoyu izliyorsanız eminim sizin de çevrenizde vardır böyle ya işte YouTube'a başla, sen çok iyi yaparsın, işte senden çok güzel içerikler çıkar diyen arkadaşlarınız vardır. Benim de vardı. Beni işte bu anlamda çok destekleyen, yapmak için yüreklendiren insanlar vardı. E, ama ben bir şekilde işte sürekli bahaneler bularak bu konuyu erteliyordum. Ama e, pandemi hayatımıza girince ve ben çok fazla boş zaman bulunca aslında dedim ki ya neden şimdi olmasın ve neden yapmayayım? Aslında ben de şu an çektiğime benzer bir YouTube videosu izlemiştim yabancı bir YouTuber'ın ve o video beni inanılmaz yüreklendirmişti. Ve şu an aslında ona benzer bir video çekiyorum ve bu videonun da hala yeniden YouTube kanalına başlamak isteyen insanlar varsa onları da yüreklendirmesini umarak çekiyorum. Ben ilk başta neler yapabileceğim hakkında düşündüm. Birkaç konu başlığı çıkardım. Ya bunlar hakkında bir şeyler çekebilirim, bunları biliyorum. Kendime bunları katıp bunları da kanalıma dahil edebilirim diye bir ufak bir plan çıkardım ve ondan sonra da aslında çok da düşünmeden başladım. Ama şunu söylemem lazım. Ben buraya başlarken, YouTube videoları çekmeye başlarken buradan para kazanayım, bu benim işte gelir kaynağım olsun amacıyla başlamadım. Ben daha çok işte neden hayatımı paylaşmayayım, neden insanlara fayda sağlamayayım ve neden bunu eğlence için yapmayayım diyerek başladım. Şu an kanalım bence kısa zamanda güzel bir büyüme kazandı. Bunun için beni izleyen, yorum atan, beğenen, destekleyen herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Bunun da sizin de çok büyük katkınız vardı tabii ki bu durumda. Tabii ki kısa zamanda çok daha büyüyen hesaplar, çok daha büyüyen kişiler de vardır. Ama ben durumu kendi çerçevemde değerlendireceğim. Ben başlarken gidip böyle bir ekipman, bir şey açıkçası almadım. Yani şöyle bir tripoda ihtiyacınız var. Yani tripod olsa işinizi kolaylaştıracak bir şey. Bir tane tripod edindim. Ondan sonra da işte yakın arkadaşım bana mikrofon hediye etti. Mikrofonum öyle oldu. Şu an bunu kullanıyorum. O sayede başladım. Yani gidip ben YouTuber olacağım ve şu an bir ekipman almalıyım diyerek böyle bir şey yapmanıza gerek yok. Elinizde olan telefon kamerasını kullanabilirsiniz. Şu an benim kullandığım çok çok iyi bir e, telefon, çok çok iyi bir kamera değil. Ama yine güzel ışık bularak, güzel işte dışarıda çekim yaparak, Günün iyi saatlerini değerlendirerek görüntü kalitesini bu şekilde arttırmaya çalışıyorum. Size de önerim işte açılara dikkat etmeniz, görüntü kalitesini arttırmak için işte belki bir tık iyi bir kamera kullanmanız ama telefon kesinlikle yeterli. Veya günün güzel saatlerinde çekim yapmanız size en büyük önerim olur. Aynı zamanda eğer yeni bir YouTube kanalı açmak istiyorsanız ama neler yapacağınıza, nereden başlayacağınıza veya nelere dikkat edeceğinizi bilmiyorsanız size faydasını dokunacağını düşündüğüm birkaç şey söylemek istiyorum. Tabii ki görüntü ve ses kalitesi önemli. Yani sizin de izlerken gözünüze güzel gelecek şeyler üretmeye çalışın. Bu anlamda dediğim gibi ufak tefek şeylere dikkat ederek güzel sonuçlar ortaya çıkarabilirsiniz. Size bir diğer önerim şu olur. Videonuzu akıcı hale getirmek için birçok element var. Bu elementlerden faydalanın. Bu mesela en önemli element edit. Edit kısmı gerçekten çok önemli bir hale geliyor. Çünkü aslında videoyu çekiyorsunuz, oturuyorsunuz atıyorum bir, bir saat konuşuyorsunuz burada veya işte bir vloga başlıyorsunuz, çekiyorsunuz, çekiyorsunuz, çekiyorsunuz ama onları bir araya getirip izlemesi keyifli bir hale getirmek işte bununla da edit oluyor. Video editing olarak inanılmaz bir bilgiye sahip olmanıza gerek yok aslında. Bunu çok kolay bir şekilde, temel halini tabii ki, çok kolay bir şekilde öğrenebileceğiniz birçok ücretsiz kaynak var. Yani mesela YouTube videoları. Eğer ilginizi çekecekse de ben de nasıl edit yaptığım hakkında bir video daha çekebilirim. Eğer isterseniz lütfen aşağıya yorum yazmayı unutmayın. Video editlerken ben iMovie kullanıyorum. Çünkü işte bilgisayarımda var ve ücretsiz. Tabii ki bir sürü ücretli ve çok daha profesyonel uygulamalar da var. Bunlardan da erişiminiz varsa kullanabilirsiniz. Tabii onlar daha da farklı sonuçlar ortaya çıkarabilecektir. Edit yaparken çok daha yalın editler kullanabilirsiniz ya da çok daha böyle buradan bir şeyler çıkan, gifler gelen, hareketler, işte efektler olan şeyler de yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin konseptinize, videonuzun konusuna ve sizin kanalınızın nasıl olduğuna bağlı. Ben açıkçası her şeyi denemeye çalışıyorum. Kendim neyi daha çok seveceğim ve beni izleyen sizler daha çok neyi seversiniz bunu anlamak için farklı farklı şeyler deniyorum ve bu konuda da hala öğreniyorum diyebilirim. Açıkçası bir video konusu bulmak ya da videoyu çekmek, tabii bunlar da zaman alan şeyler ama benim en çok zamanımı alan şey edit. Çünkü gerçekten çok güzel, kusursuz bir şey olsun diye inanılmaz fazla vaktimi harcıyorum edit yaparken. Ve daha işte yaratıcı öğeler kullanmaya çalışıyorum. Bazen efektle, bazen müzikle, bazen araya koyduğum bir video kesitiyle daha eğlenceli hale getirmeye çalışıyorum. Videonuz eminim çok güzel şeyler anlatıyorsunuzdur videonuzda ya da işte çok faydalıdır, eğlencelidir ama mutlaka editle desteklemeyi unutmayın. Edit demişken tabii videonun en önemli parçalarından biri de özellikle vlog tarzı bir video çekmek istiyorsanız müzik. Müzik bulma konusunda ilk başta zorluk yaşayabilirsiniz ama aslında işte ücretli olan müzik bulabileceğiniz uygulamalar var. Onun haricinde YouTube'a da işte telif hakkı olmayan müzikler yazarsanız birçok müzik karşınıza çıkacaktır. İnanın mesela video çektiğiniz zaman ilk başta Pek keyifli gelmeyecek size ama bir müzikle, güzel bir müzikle o videonun ruhunu, havasını bambaşka bir yere taşıyabilirsiniz. Güzel müzik bulmak ve kullanmak gerçekten videonun kalitesini arttıran şeylerden biri. Size önerebileceğim en önemli şeylerden biri kesinlikle tutarlı olmanız. İlk başlarda özellikle tabii ki YouTube kanalı açacaksınız ve sizi arkadaşlarınız, işte tanıdığınız insanlar takip etmeye başlayacak eğer anons edersiniz bunu. Ama ondan sonra takipçi sayınız bir duraksama yaşayabilir. Ve takipçi sayınızı arttırmak istediğiniz zaman düzenli olarak video yüklemeniz lazım ve tutarlı, düzenli içerik üretmeye devam etmeniz lazım. Tabii ki ilk zamanlar umduğunuz ya da beklediğiniz gibi olmayabilir. Yine de yılmadan devam etmeniz lazım. Gerçekten tutarlılık en önemli, en önemli başarıyı getiren elementlerden biri. Size verebileceğim ufak bir tavsiye şu olur. YouTube'a başlarken ilk başta bir vlog atarak veya hakkınızda işte bir şeyler anlatarak vesaire bu tarz videolarla başlamayın. İlk başta insanların ilgisini çekebileceğini düşündüğünüz veya o sıralar trend olan veya insanların aratabileceğini düşündüğünüz konular hakkında video çekmenizi öneririm. Bence trend olan ve birçok kişi tarafından yapılan videolar yapmaktan korkmayın. Ben bu tarz videolar yapmaktan çok hoşlanıyorum. Hem o konuya, atıyorum o spora kendi bakış açımı, kendi versiyonumu üretmiş oluyorum. Aynı zamanda da bunlar çok izlenen şeyler olduğu için de aslında onun da ivmesinden faydalanmış oluyorum. İlk başlarda konu bulmak, çekmek, içerik üretmek bir tık zorlayabiliyor. Ama gerçekten yaptıkça ve bunu severek yapıyorsanız çok eğlenceli bir hale de gelebilir. Ve bir yerden sonra ben fark ettim ki aslında hakkında konuşacağım birçok şey varmış ve ay kediden korktum. Ve işte her gün yeni şeyler deneyerek, farklı konulara ilgi duyduğum farklı konular hakkında videolar çekerek aslında video çeşitliliğimi ve sayımı da bu şekilde arttırmış oldum. Size bir diğer önerim kapak fotoğrafı ve başlıklar olacak. Çünkü bir videoyu bizim ana ekranımıza düştüğünü varsayalım. İlk başta başlığını okuyoruz ve kapak fotoğrafını görüyoruz. Bu başlık veya kapak fotoğrafı gerçekten ilgi çekici ve tıklanılası olmalı. Çünkü insanlar ilk bunu başlığı ya da kapak fotoğrafıyla yargılayacak. Yani ben bunu izleyeyim izlemeyeyim kararını o an verecek. Güzel bir kapak fotoğrafı ve güzel bir başlık yaptınız ve insanlar videonuza tıkladı, içine girdi. Şimdi de videonuzun ilk otuz saniyesi diyelim ya da biraz daha da uzun olabilir, daha da kısa olabilir. İlk kısmının biraz daha ilgi çekici, merak uyandırıcı, belki daha enerjik, belki daha keyifli, hareketli bir girişi olmalı ki insanlar videoyu izlemeye ikna olsun ve izlemeye devam etsin. Sonrasında zaten konusu ilgisini çekiyorsa veya yararlı bulduysa izlemeye devam edecektir. Sonrasında da sosyal medya uzmanı kişiliğim burada devreye giriyor ve şunu söylüyor size. Mutlaka ve mutlaka analiz kısmını kullanın. Bir YouTube kanalı açtınız, videolar yüklemeye başladınız ve videolar yükledikçe ayarlar panelinde bir analiz kısmı var. O analiz kısmında insanlar videonun en çok neresini izlemiş, Nereden sonra videodan çıkmışlar, videonuz ne kadar ilgi görmüş, ne kadar tıklanmış vesaire, bunların hepsinin çok detaylı analizleri var. Analiz kısmında başarılı olmak istiyorsanız özellikle çok fazla zaman geçirin ve bunun üzerine kafa yorun. Yani bu video neden izlendi? Bu video neden izlenmedi vesaire, bunlar hakkında düşünün ve aslında diğer gelecek videolarınızın konusunu, başlığını, içeriğini, kapak fotoğrafını, her şeyini burada analizlerde farkındalığınızı arttırdığınız şeyler üzerine değiştirin ve iyileştirin. Mutlaka yapmanız gereken şeylerden biri insanlarla etkileşime girmek. Ben şunu yaşadım. YouTube kanalı açtığımdan beri gerçekten çok çok inanılmaz iyi insanlar tanıdım. Özellikle gerçekten her zaman yani hep şunu diledim. Yani benim karşıma beni izleyen, beni takip eden insanlar çok iyi niyetli, temiz kalpli insanlar olsun. Gerçekten bunu çok diledim. Ve ben öyle olduğunu inanıyorum. Yani bazen işte videolarıma dislike da geliyor. Ya tabii ki gelecek. Bu sizi üzmesin, yıldırmasın, şey yapmasın. Ama burada gerçekten çok güzel insanlarla da işte iletişime girme fırsatım oldu. Ve bu benim için çok keyifli bir parçası oldu YouTube'un. Size de önerim, insanlarla etkileşime girin, yorumlarına cevap verin, sorularını yanıtlayın eğer biliyorsanız. İnsanlarla etkileşime girdiğinizde hem YouTube algoritma olarak sizi öne çıkaracak ve aynı zamanda bence inanılmaz güzel insanlarla tanışma fırsatı bulacaksınız. Bana da bu anlamda hani Instagram'dan yazan, burada YouTube'da yorum yazan ve konuştuğum herkes yani benim için çok değerli hale geldi. Buradan da tekrar teşekkür ediyorum. Biraz duygusal bir insanım, fark ediliyordur. Aslında dikkat edebileceğiniz şeyler çok belli. Ama size verebileceğim en büyük tavsiye, videolarda kendiniz olun, doğal olun. Biliyorum ki ilk defa kameranın karşısına geçip bir şeyler anlatmaya çalıştığınız zaman bu gerçekten çok garip gelebiliyor. Bazen zor olabiliyor. Gerçekten rica ediyorum, eğer YouTube'a başlamak istiyorsanız lütfen ilk videomu izleyin. Yani hani şey gibi, karşımda kamera var ve ben kameraya bakıp onu dövecekmiş gibi konuşuyorum. Sinirliyim böyle, hani şok içindeyim, agresifim falan. Ama bir yerden sonra gerçekten o kamerayla aranızda bir duvar oluyor ilk başta, evet, ama bir yerden sonra o duvar gerçekten bir anda kalkıyor ve çok rahat olmaya başlıyorsunuz. Tabii bu gelişerek işte zaman içinde düzelecek bir şey ama siz elinizden geldiğince kamera karşınızda doğal olun. Çünkü aslında bu bir süreç ve burada içerik üretmeye devam edeceksiniz. Olmadığınız biri gibi davranırsanız veya hayatınızın olmayan bir şeymiş gibi göstermeye çalışırsanız bu gerçekten çok yansıyacaktır. Benim size verebileceğim en büyük tavsiye, mutlaka kendiniz olun, doğal olun. Nasılsınız öyle olun. Bazı insanlar sizi sever, bazı insanlar sizi sevmez. Tabii ki çok doğal bu. Bu hayatta da böyle. Bazı insanlarla daha iyi anlaşırsınız, bazı insanlarla uyuşmazsınız. Ama eminim burada bu platformda uyuşabileceğiniz birçok insan var ve onlar da sizin bir şekilde takipçiniz olacak. Ben açıkçası iki bin yirmi bir yılında veya bundan sonra da bu işe başlayacak insanlar için hala YouTube'da büyüme potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Ve açıkçası YouTube'a bugün, şu an, belki yarın, bir yıl sonra başlamamak için bir sebep bulamıyorum.
Ama şunu uyarmak isterim. Ya ben bunu açıkçası daha hobisel, eğlence amaçlı, sevdiğim için yapıyorum. Bunu ben para kazanayım, bu benim gelir kaynağım olsun diye başlarsanız ve bu şekilde bu işe girerseniz belki bu sebepten dolayı hevesiniz kırılabilir. Çünkü burada aslında çok büyük paralar dönmüyor, öyle söyleyeyim. Özellikle ilk etapta. Ama siz buna severek, içinizden geldiği için, eğlenmek için başladığınız zaman gerçekten onun da rahatlığıyla çok daha güzel yerlere gelebileceğinizi düşünüyorum. Bence kendi hikayenizi, kendi yaşadıklarınızı doğallığıyla paylaşmaktan çekinmeyin. Tabii ki burada ben de her şeyimi paylaşmıyorum ama paylaştığım şeylerin daha şeffaf ve benden olması için çaba gösteriyorum. Size verebileceğim tavsiye de bu olur. Dediğim gibi ben de şu an henüz YouTube anlamında işin başındayım, yolun başındayım. Fakat ben çok eğleniyorum, çok severek yapıyorum. Buradan bu platform vesilesiyle çok güzel insanlarla tanışıyorum ve bu beni inanılmaz mutlu ediyor. Eğer kafanızda işte insanlar ne der, arkadaşlarım dalga geçer mi gibi sorular varsa bence en son dert etmeniz gereken gerçekten insanların ne diyeceği. Çünkü bu hayat sizin hayatınız, bu yol sizin yolunuz. Kendi yolunuzu kendiniz seçin. Sizle dalga geçen insanlar olursa bile, ki önce kendileriyle dalga geçsinler, ama olursa bile inanın üç beş gün sonra o insanlar silinip gidecek ve siz yine kendiniz kalacaksınız. O yüzden kendi yolunuzda yürümekten hiç korkmayın. İnsanların ne diyeceğini, ne YouTube için ne başka bir şey için umursamayın. Eğer doğru olduğunu düşünüyorsanız, sizin için uygun olduğunu düşünüyorsanız mutlaka yapın. Diyelim YouTube'a başladınız ve beklediğiniz gibi olmadı ya da sizin için uygun olmadığını düşündünüz. Bırakırsınız, silersiniz bütün videoları ve gider. Ama başlarsanız ve severseniz de mutlaka tutarlı olarak devam etmenizi öneririm. Bu şekildeydi. Umarım YouTube kanalı açmak isteyen insanlar varsa bu videoyu izleyen sizin için çok yararlı olmuştur. Lütfen daha fazla sorularınız varsa aşağıya yorum yazmayı unutmayın. Eğer bu konu hakkında daha fazla değinmemi istediğiniz, daha derinlerine inmemi istediğiniz konular varsa da benimle paylaşın. Belki bu videonun devamı da gelir. Eğer sizin için de bir motivasyon kaynağı veya sizi teşvik edecek bir konuşma olduysa bu benim için yani dünyalar kadar mutlu olurum böylece. Umarım videomu sevmişsinizdir. Bu videoyu çok uzun tutmak ve sizi sıkmak istemiyorum. Umarım çok fazla konuşmamışımdır. Çok teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Çok teşekkür ediyorum benimle bu yolculukta bana ortak olan, bana destek olan her güzel kalp için. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Beni bazen dünyanın en mutlu insanı yapıyorsunuz. Ve ben de size fayda sağlayabileceğim birçok konu hakkında içerik üretmeye çalışıyorum. Buna da umarım devam edeceğim. Biz çok güçlüyüz. İstediğimiz her şeyi başarabiliriz. Ben buna inanıyorum ve sizin de bunu yapabileceğinizi biliyorum. Ve sizi gerçekten çok seviyorum, çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda tekrar görüşelim. O zamana kadar bay bay. Video aşırı içime sindi. O yüzden şu an gerçekten çok mutluyum. E, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda eğer siz de YouTube kanalı açarsanız lütfen aşağıya bunu da yorum yazın. E, birbirimize takip etmiş oluruz. Çok öpüyorum sizi. Bay bay.